Selamünaleyküm canlarım. Bugün sizlere gördüğünüz gibi güzel bir yaş pasta yapacağım. İlk önce beş tane yumurtamız var. beş tane yumurtamızın sarılarını yarım su bardağı toz şekerimizle çırpacağız. Şöyle köpürene kadar çırpacağız. İçerisine çeyrek su bardağı kadar da su koyuyoruz. Yani yarım çay bardağı kadar sıcak kaynamış su koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi yumurtalarımızın sarısı mükemmel bir şekilde köpürdü. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu pandispanya kekimizin iç harcıdır. Şimdi e, köpük, köpürttüğümüz yumurta sarılarımız bir kenarda beklerken yumurta beyazlarımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olması gerekiyor. Şimdi beş tane de yumurta akımız var. Bunu da güzelce çırpacağız. İçerisine hafif bir çırptıktan sonra ne yapacağız? Şöyle bir yemek kaşığının yarısı kadar tuz ekleyeceğiz ki bu yumurta aklarımız sulanmasın köpürdükçe. Gördüğünüz gibi yemek kaşığımızın yarısı kadar tuzumuzu ekledik. Köpük köpük olana kadar kar gibi beyaz olacak. Akıcı bir kıvam olmayacak. Bu da aynen tuttuğumuz gibi yukarı kaldırdığımızda e, karıştırma kabımızın e, aletine yapışmış olacak. Güzel bir şekilde köpük köpük gözükecek. Şimdi ne yapıyoruz? İçerisine bir su bardağı kadar toz şekerimizi de ekledik. Bununla beraber de çırptıktan sonra bu kıvamda olacak gördüğünüz şekilde. Evet, pandispanyamızın yumurta bölümünün hazırlığını bitirmiş olduk bu arada. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Şimdi yavaş yavaş spatulumuzla yumurta harcımızı akımızın içerisine ilave ederek karıştıracağız. Söndürmeden güzelce karıştırmaya devam edeceğiz. Bu pastamızın e, pandispanya kek harcıdır. Şimdi içerisinde bunu karıştırdıktan sonra içerisinde bir buçuk su bardağı kadar e, bir su bardağı unumuz, yarım su bardağı kadar da nişastamız var. Bunları güzelce bu harcımızın içerisine ekleyerek yavaş yavaş karıştıracağız. İsterseniz bir kabın içerisine koyup da ikisini beraber karıştırıp da ilave edebilirsiniz. Bu da nişastamız. Bunu da ekleyerek harcımızı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi içerisinde kabartma tozu yok. Kabartma tozu olmadan da pandispanya kekimiz tam orijinal bir şekilde olacaktır.
Evet, şimdi ben böyle bir tepsi kullandım. Sizler kalıba da koyabilirsiniz varsa. Bunu güzelce yağladım. Güzel bu şekilde gördüğünüz gibi hiç söndürmeden yüz elli derecelik fırına gönderdim. Evet, şimdi pastamızın orijinal çikolatalı pasta kremasını yapacağız. Pastanelerde yapılan kremalardan e, aynısı, hiç e, orijinali tam kendisi. Sizler de inşallah bu şekilde yapıp lezzetine göreceksiniz. Katkı e, çok da güzel olacak Allah'ın izniyle. Şimdi ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi bir tane iki su bardağı toz şekerimiz var. üç yemek kaşığı nişastamız, dört tane yumurtamız ve bir tane de krem şantimiz var. yüz gram da bitter çikolatamız, üç kaşık da dolu dolu tereyağımız, bir tane de vanilyamız var. Evet, bir kilo da sütümüz var. Şimdi bir kilo sütümüzü tenceremize alıyoruz. Aldığımız tenceremizin içerisine kremamızın hazırlığı bu. üç yemek kaşığı dolu dolu tereyağımızı ilave ediyoruz. Şimdi bunun altını kısık bir şekilde açtım ve içerisinde bir su bardağı da toz şekerimizi ilave edip hafif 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 bunu kaynamaya bırakacağız. Şöyle kaynamaya başlamadan ikinci işlemimize geçeceğiz. Bir yandan bu ısınırken diğer işlemimize geçelim. Evet, şimdi sübyemizi yapacağız. üç yemek kaşığı dolu dolu. Yani ben üç yemek kaşığı tereyağımızı sütümüzü ekledim. altı yemek kaşığı dolu dolu pudra şekeri, e, nişastamız var. Pudra şekeri dedim, kusura bakmayın yanlış oldu. Nişastamızı, dört tane yumurtamızı ilave ettim ve bir su bardağı da toz şekerimizi birbirine karıştırarak güzelce bir harç hazırladım. Bu kaynamış olan sütümüzden yavaş yavaş ilave ederek bu sübyemizi ne yapıyoruz? Açıyoruz. Topaklanmasın diye iyice çırpacağız. Şimdi ne yapıyoruz? Bunun içerisine bunu da ilave ederek çok güzel bir kıvamda krema elde etmiş olacağız. Tabii ki daha e, çikolatamız var. Bunu da ilave edeceğiz. İyice bunu karıştırarak pişirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel pürüzsüz bir şekilde kremamız, kremamız olmaya devam ediyor. Tam orijinal çikolatalı pastanelerde yapılan birebir orijinal pastane kreması bu. Ve çikolatalısını yapacağız bugün. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Pürüzsüz bir şekilde pişmeye devam ediyor. Bu aşamada altını açıyoruz ki pişmeye başlasın. Evet, şimdi yapmış olduğumuz kremamızı ne yapacağız? Bu yöntemi de tam orijinal olduğu için orijinaline uygun bir şekilde yapmak istedim. Şöyle temiz masamızın üzerine bunu dökeceğim. Güzelce ne yapıyorum? Karıştırıyorum, yayıyorum iyice soğuması için. İçerisine kremamızı tamamlayacak şekilde olan çikolatamızı ve vanilyamızı ilave edeceğim.
Tabii ki bunları soğumadan yapıyoruz. Şöyle bir döktüm. Hafif bir tam sıcağını aldıktan sonra ikincisini de toparladım. İçerisine gördüğünüz gibi yüz gram bitter çikolatamızı ve vanilyamızı bir pakette ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi e, soğuk olsa çikolatamız erimez. Bu kıvamda olacak, sıcak olacak. Karıştırıyoruz. Bir yandan da ne yapıyoruz? Soğumasını, e, soğuması için spatulamızla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptığımız zaman tam bir orijinal pastane kreması yapmış olacağız. Çikolatalı pastane orijinal kremamız hazır olacak. İçerisinde ne yapıyoruz? Dediğim gibi bir su bardağı krem şantimiz vardı, toz şantimiz. Bunu bir çay bardağı ile açıp hafiften fazla köpürtmeden katı bir kıvamda ne yapıyorum? Bunu da içerisine ilave ediyorum. Evet, bunu da bir güzelce karıştıracağım. Lezzetli mi lezzetli, tam orijinal pastane kreması, çikolatalı pastane kreması elde etmiş olacağız. Ve bu kremamızla gördüğünüz üzere inşallah güzel bir pasta yapacağım. Yaş pasta. Kekimiz de çok güzel pişecek fırında, o da pişiyor aynen. İyice karıştıracağız, iyice özleştireceğiz. Hem bu arada soğumasını sağlıyoruz hem de güzelce karıştırarak e, güzel bir akıcı kıvam alacak. Katı bir kıvam olmayacak, tam sürülebilir güzel orijinal pastane kreması olacak. Çikolatalı pastane kreması. Evet, gördüğünüz gibi spatulamın, spatul, spatulamla e, güzel bir şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Hem bu aşamada soğutuyorum hem de güzelce özleşmesi için kremamı karıştırmaya devam ediyorum. Sizlere daha güzel e, orijinal tarifler çıkartmaya çalışıyorum. İnşallah bu tarifimde yaparsınız, mutfaklarınızda denersiniz ve e, lezzeti ile denenmiş olan pastalarınızın sonuçlarını da yazarsınız Allah'ın izniyle. Evet, gördüğünüz gibi fırından kekimiz çıktı. Pandispanya kekimiz çok yumuşacık oldu. Bunu da aynen bir e, alt tabanına yerleştiriyorum bir bölümünü. Üzerine hazırlamış olduğum ne yapıyorum? Kremamı güzelce sürüyorum. Sürülebilir bir kıvamda olduğu için çok güzel, çok lezzetli oldu. Bayağı bir e, kra-, pastamı, pasta e, pandispanya kekimizin üzerine sürerek bunu üzerine gezdiriyoruz. Evet, bu şekilde yapalım. Dediğim gibi sizler kalıpta kullanabilirsiniz, şekilli, e, değişik bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bugün şöyle yuvarlak olsun diye bu şekilde yaptım.
Evet, ikinci parçamızı da pandispanya kekimizi de üzerine kapatıyorum ve bu şekilde kalan kremamızı da üzerine yedirerek her tarafına süreceğim. Evet, gördüğünüz gibi pasta kremamızı da üzerine sürdüm. Dinlenmeye alıyorum ve soğuttum, bu pastamızı bir kenarda beklettim. Bu arada bir pakette krem şantimizi ne yapıyoruz? Çırpıyoruz bir çay bardağı sütümüz ile. Bunu da dolaba koymadan pandis, pandispanya kekimizi hazırlamış olduğumuz çikolatalı harcımızın üzerine gezdirerek üst bölümünü kapatıyoruz. Ve süsleme aşamasına geçeceğiz. Evet, yüz gram da bitter çikolata erittim. Benmari usulü içerisine yarım çay bardağı da süt koydum. Çünkü e, hemen e, donuyor tabii ki bu bitter çikolatalar. Şöyle akıcı bir kıvam alabilmesi için bu şekilde yaptım ve süslememi yapıyorum. İnşallah sizlerle bir dahaki tarifimde ve orijinal tariflerle görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Sizler de mutfaklarınızda yapıp beğenilerinizi ve yorumlarınızı yazarsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.